Bugün Zilhicce ayının 10. günü. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin buyurduğu üzere Allah katında günlerin en değerlisi. Bugün mübarek Kurban Bayramı.
Rabbimize şükrediyoruz. Bizleri bir kere daha bu Kurban Bayramı'nda buluşturduğu için. Bayramlar dostluğun, kardeşliğin, birlikteliğin, beraberliğin, güzelliğin, özellikle de insanların dayanışmasının bir arada olduğunun güzel ve özel günler. Bizler de her yıl olduğu gibi bu yılda yine Gedik'teki namazgahımızda burada Yeşilyurtlu halkımızla birlikte, Yeşilyurtlularla birlikte bayram namazımızı kıldık, dualar ettik. Vatandaşlarımızla, Yeşilyurtlu hemşerilerimizle bayramlaştık. Şu an görevi başında olan polisimize, askerimize bayramını tebrik ediyorum. Bütün halkımızın, Yeşilyurt'umuzun, Malatya'mızın, bütün İslam aleminin bayramını tebrik ediyorum.
Bu güzel bayram sabahında Gedik'te, namazgahta Yeşilyurtlu hemşehrilerimizle, dostlarımızla, kardeşlerimizle, büyüklerimizle hep beraber bayram namazını eda ettik. Günümüzdeki pandemi koşullarını unutmadan az önce belediye başkanımızın da belirttiği gibi maske, mesafe kurallarına riayet ederekten bu sosyal ilişkilerimizi kurmalıyız. Bu açıdan sizlerin de aracılığıyla hem Yeşilyurt'umuzun, hem Malatya'mızın, hem de tüm İslam aleminin, ülkemizin bayramı kutlu olsun, mübarek olsun.
Bayram mübarek olsun.